Evet değerli izleyenler, sevgili ALYA Emlak takipçilerimiz, bugün sizlere Gönen'e yaklaşık on iki on üç kilometre mesafede Bayramiçi köyünden sesleniyoruz. Ee, bugün e, kadastro yoluna cephe olan bir tanesi on beş küsür dönüm, bir tanesi de on bir dönüm, toplamda yirmi altı küsuratını söylemeye gerek yok. yirmi altı dönüm arazinin çekimine geldik. Yerimiz kadastro yoluna cepheli. Ee, çok hafif meyilli ama ekilip dikilebilen, şimdi az sonra göstereceğim. Şahane, manzarası süper. Hemen şöyle gösterelim. Bütün Manyas Gölü'nü gören, şöyle yakınlaşalım, bir e, manzaraya sahip. Tarlamızın başına doğru çıktığımızda zaten bütün gölü tam anlamıyla göreceksiniz. Şu an görmüş olduğunuz yer Manyas Gölü arkadaşlar. Şöyle hemen sağ taraftan tarlamızın geniş açıdan gösterelim. Biz kendi arabamızla yerimize kadar geldik. Şöyle hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yol gayet güzel. Gelmiş olduğumuz yer yolda Şevketiye köyüne kadar gidiyor. Evet, onu söyledim. Ta- evet. Tarlalara gelmek için herhangi kimsenin tarlasına girmiyoruz. Normal kadastro yoluna, orijinal yani kadastro yoluna cepheli değerli izleyenler. E, etrafı ağaçlarla çevrili, sınırlarını Murat abim size daha detaylı gösterecek. Yerin konumu ve güzelliğini ben drone size elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Köye uzaklığı da üç yüz üç yüz elli metre civarında sanırım. Köye uzaklığı çok uzak değil. Dediğim gibi arabayla içine kadar girdik. Hafif meyilli, ekilebilir, sürülebilir. Çok güzel, havadar, göl manzaralı on beş dönümlük arazinin içindeyiz. Drone'la ben size diğer on bir dönümlük yeri de göstereceğim. İkisini birlikte satıyoruz. İyi seyirler dilerim. Drone görüntüsüyle görüşmek üzere.
Değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi biz aracımızla tarlamızın içine kadar geldik. Üst tarafta kadastro yolumuz var. Kadastro yoluna cepheli olduğunu arkadaşımız söylemişti. Oraya e, ayçiçek ekilmiş. Şu an hasat yapılmış. Şöyle etrafı yine sizlere göstermeye çalışalım. Ağaçlıklarla çevrili. Çok güzel havası var. Efil efil esiyor. Karşı tarafta e, az önce de arkadaşımız belirtti. Girişte <clears throat> Manyas Gölü'nü bütün çıplaklığıyla görebiliyoruz. Yukarıdan daha net gözükecek. Tarlamızda çok hafif düzeyde eğim bulunmakta. Üst tarafta birazdan göstereceğim sizlere. Kadastro yolu bir yapılaşma var o bölgede. Onlara da tanıtımını yapacağız. İnşallah güzel bir video olacak değerli takipçilerimiz. Etrafımız yeşillik. Ee, bahsettiğimiz gibi Bayramiç Köyü'ne yakın. Bayramiç Köyü de Gönen'e on iki kilometre, Manyas'a da aşağı yukarı on üç on dört kilometre mesafede bulunan güzel bir köyümüz. Gönen, Gönen Manyas BALIKESİR otoyolu üzerinde bulunan bir köy. Havası güzel. Bu bölgede sivrisinek, buna benzer olumsuzluklar yok. Birçok takipçimiz bize soruyor. Çünkü sivrisinek yaz sezonunda biliyorsunuz değerli takipçilerimiz, çeltik ekili arazilerin olduğu bölgede daha yoğun bir şekilde bulunduğu için bu bölgede sivrisinekten rahatsız olacağımız bir durum söz konusu değil. Şöyle yakınlaştırarak göstermeye çalışacağım. Şu anda görmüş olduğunuz, evet, Manyas Gölü'nü daha yakından göstermeye çalışıyorum. Aşağı tarafta Akçova köyümüz var. Orası da buraya çok yakın. Etrafı tamamen göl manzaralı. Tarlamızın kenarlarında yeşillikler, ağaçlar. Şöyle değerli takipçilerimiz, yakından göstermeye çalışıyorum. Biz şu anda tarlamızın ana girişine, kadastro yol bölümüne doğru ilerliyoruz. Hemen karşıda bir yapılaşma var. Yer sahibi abimiz söylemişti. Zeytin bahçesi olduğunu söyledi. Bu arazimizde de Ceviz, zeytin, her türlü meyvecilik yapılır diye düşünüyoruz. Çünkü hem e, konum olarak hem de ulaşım olarak gerçekten güzel bir noktada. Yan taraftaki parselimizi de görüyorsunuz. Tel çitlerle çevrilmiş. Şöyle kadastro yolumuzu ben size göstereyim. Evet. Bu köy istikametinden gelen yolumuz. Tarlamızın girişi ve kadastro resmi yolumuz da bu şekilde devam ediyor. Şu anda yola cepheli olan kısımdan devam ediyorum, yürüyorum ben. Yaklaşık elli metreye yakın yola cephesi var. Yan komşu parselimizde küçük zeytinler dikilmiş. Onları şimdi gördük. Aynı şekilde dediğimiz gibi bu tarlayı alan yeni sahibimiz inşallah buraya zeytin diker, ceviz diker, başka meyvecilik düşünebilir. Dilerse hayvancılık düşünür. Evet. Bu zeytinler yeni dikilmiş. Bizim tarlamızda dediğimiz gibi ayçiçek hasatı yapılmış. Sonra geniş kadar lastikleri tamamen artık karşımızda. Bir kez daha göstermek istiyorum. Aşağı doğru tabii ki söyledik. Aracımızla tarlanın ortasına kadar girdik. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten e, kadastro yoluna da cepheli olduğunu belirtmiştik. Havadar, güzel bir konumda bulunan tarlamız yeni sahibine inşallah hayırlı uğurlu olur. Kendisi burada artık e, dilediği şekilde ekim yapar, dikim yapar. Burayı verimli bir şekilde kullanmaya çalışır. Yolumuzdan devam ediyoruz. Bu yolun Şevketiye bağlantısı olduğunu söylemişti yer sahibi abimiz. Biz tabii sonuna kadar gitmedik. Buradan döneceğiz artık.
Evet değerli takipçilerimiz, diğer çekimimizi de burada tamamlıyoruz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Ayrıntılar için ekranda gördüğünüz telefon numaralarından arayabilir, detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.